Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber havuz keyfi yapıyoruz. Şimdi isterseniz alıyorum. Oh oh oh.
<laughs> Keyfe bak. <laughs> Evet.
Oh.
Nasıl, soğuk mu?
Buz gibi. Ama dalmıştım ben önceden. Oh.
Evet. Terliklerin yüzüyor orada.
Badakmış ya.
Badeyle, Badeyle Beren de gayet.
Hayır hayır.
Aha.
Oh.
Terliği attı. Bade.
Buldum.
Bade abinin terliklerini atma.
Atıyor ya, çok yaramaz. Şimdi arkadaşlar bunun altına hazine arayacağım. İnşallah bulurum.
Ha, hazine. Ne?
Gözümü takıyorum.
Havuz hazinesi mi?
Ne bileyim. Bir oyuncak araba.
Kanka hazine değil de şöyle bir, bir şey yapabiliriz. Ben şu, gerçi bu arkadaş batmaz herhalde ama.
Batar batar.
Batar mı? Emin misin?
Ver bakalım.
Bir saniye dur bakacağım.
Tamam, ben gözümü kapatıyorum o zaman.
Kanka evet, gözünü kapat. Ben bu sol tarafa bir yere atacağım bunu.
Atma, söyleme bana.
Tamam atacağım. Ee, sana söylemeyeceğim. Fakat sen onu bulacaksın. Tamam, arkanı dön abi şimdi.
Tamam ben bakmıyorum zaten. Sen yap.
Bakma. Bakma abi, göreyim. Evet beyler, o bakmıyor. Ben de bunu şöyle yolladım. Ama batmıyor. Gördüğünüz gibi. Batmadığı <laughs> için de çok kolay bulunabilir. Tamam Bartu. Çok kolay.
Valla.
Evet.
Dalıyorum. Buradan dalacağım en sona kadar.
Dal. Şu an denizin dibinde gibi düşün, anladın mı?
Valla.
Yani dipte. Arkadaşlar kandırıyorum şu anda.
Biliyorum o zaman.
Dalıyorsun dibe, diplerde bir yerde.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi.
Bak. Dalıyorum. Allah. Lan yapma.
Dal kanka. Dal. Bir dakika abi, suyun, suyun altına gözlük attım, suyun altına.
Bir, iki, üç. Bulabilecek mi?
Çaktırma, suyun altında zannediyor. <laughs> Suyun altında.
Göz yukarıda.
Suyun altındaki gözlüğü.
Ben buldum.
Kanka o, o gözlük benim ya. Bakıyorum, bakıyorum. Ha, çok a- a- alakasız bir gözlük buldum.
Bir tane buldum.
O benim.
Nasıl? Bunu atmadım ben.
Bu benim kankacığım. Hayır canım, bunu atmadım. Pembe gözlüğü attım.
Badeni mi?
Şu an suyun dibinde bulman lazım.
Gözükmüyor ki hiç.
Nasıl gözükmüyor ya?
Aa burada. Aha gördüm. Ama.
Aa, suyun üstüne çıkmış. Yediremedik ya. Tüh. Bakayım.
Dalıyorum.
<laughs> Dal. Kanka bana batacak bir şey lazım. Suda batacak bir şey lazım. Tamam, ben sana başka bir şey yapacağım şimdi.
Evet.
Bunlar olmaz kankacığım. Ve sana bir tane taşla
Taş bulak var oradan bir tane taş. Aa koptu.
kalsın, koy buraya kanka.
Bu yapılıyor zaten, boş ver.
Koy kanka oraya.
Şurada taşlar var.
Gel. Evet, bir tane taş getir bakayım bana.
Temiz ama.
Ha, temiz olsun. Böyle yenilir yutulur bir şey. Alayım abi.
Tamam. En istersen uzağa at. Ben gözümü kapatayım.
Tek dalışta gidebilir misin? Attığım mesafeye.
Giderim. Giderim.
Buradaki.
Giderim.
Tamam. Arkadaşlar şu anda basitten gideceğim. Yani yakın bölgeye atacağım. Yakından Bartu taşı suya tek seferde dalarak alacak. Şu an taşı attım. Yani çok uzak değil. Biraz uzak oldu herhalde. Kanka taşı attım. O
Uzağa mı attın yakına mı?
yani yakına derken işte onu sen bulacaksın uzak. Yani biraz yakın attım tabii. Spoiler veriyorum, ortaya attım direkt. Orta alanda yani. Sağda solda arama.
Orta alan uzman şurası. Bekle, çok büyük bu.
Kankacığım orta derken havuzun oradan değil, buradan orta yani. Şuradan orta. Havuzun ortası değil.
Ha, buna göre oldu, tamam.
Hani
Bu da tekte bu.
burada. Hadi bakalım. Tek tek nefes.
Suyun altından sonra her yer gözüküyor.
Çıktığında elinde taşla çıkman lazım.
Çıkamazsan
Kanka çıkamazsan kaybediyorsun.
tamam, o zaman izle.
Ee, ama çıkarsan ödül mödül bir şeyler yaparız ya ortaya karışık.
Olur. Tamam, yüz bin dolar. Bistir bistir.
yüz bin dolar değil de bir pizza ya da hamburger.
Tamam, hadi o dalıyorum. Bir, iki, üç.
Daldı vallahi. Şu an gidiyor. Bulabilecek mi acaba? Ya bravo sana ya harbiden. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bayağı da atmışım yani. Sözde yakından başlayıp uzağa gidecektim. Havuzun neredeyse ortasına gelmiş taş. Gel abi. Gel abi.
Havuzun ortası direkt gözüktü ki.
Alayım. Bravo. Şu anda e, hamburger menüyü kazandın.
Ya.
İçecek, içecek için şimdi e, şey yapıyorum.
Yarışırız.
Ekstrem içecek. E, ya da bir dondurma yapabiliriz. Taşı atıyorum kanka.
At.
Arkanı döner misin lütfen?
Ya <laughs> bu uzak var, buna bakayım.
Evet. Teşekkür ederim. Tamam bu ya hayır abi uzak değil.
Tamam, döndüm hadi.
Döndü. Evet arkadaşlar şu an arkasını döndü. Demin şuralara falan atmıştım. Tamam mı? Bakayım halen arkası dönük. Şimdi biraz daha ileriye atacağım. Bakalım oradan da tek nefeste bulabilecek mi? Atıyorum. Kanka attım. Şu anda hemen hemen gördünüz herhalde. Ortaladım. Evet Bartu taşı attım. Bartu da dönmüş. Evet kankacığım taş şu anda havuzun yine orta kısımdan attım. Sağına ve soluna gitmene gerek yok.
Hep or tam ortadan.
Yani tam ortadan. Spoiler veriyorum çünkü çok nefesini harcamadı, anladın mı?
Balıklama da alabilir miyim? Orada sıkıntı yok.
Kanka balıklama, odunlama, kalaslama nasıl istiyorsan dalabilirsin. Evet.
Kalaslama atlayış var mı ya?
Yani işte bu <laughs> kendin <laughs> betonlama.
Ha tamam.
Evet.
Allahu Ekber.
Hadi bakalım.
Bu sefer de bulabilir mi tek nefeste bilmiyorum. Şu an suyun içinden çıkmadı. Bir daha suya daldı. Gidiyor. Kanka bula. Aa, bulamadı dedim, buldu. Ya bakabilir miyim taşa? Bravo sana. Vallahi buldu. Kanka şimdi esas artık bunlar bun, bunlar aslında biraz da anladın mı?
Hepsini aynı yere.
Kolay hamleler.
En zorunu atacağım şimdi.
Şimdi, şimdi yani en zor değil tabii ki de ama zorun artık zor seviyeye doğru gidiyor iş. Yani deminkini aldığın noktayla bir sonraki aldığın nokta iyi değil. Abi döner misin arkanı yine? Noktalar çok önemli arkadaşlar. Bu sefer daha da ileriye atıyorum. Taşımızı gördüğünüz gibi. Bakalım tek nefeste alabilecek mi? Bak şurada birinci ışık, ikinci ışık, üçüncü ışık falan ora-, oralara atacağım. Attım. Attım abi. Bu sefer daha ileriye attım. Evet. Bu sefer daha ileriye attım kanka. Top sende. Artık spoiler vermeme gerek yok yani. Ortadan devam ediyorsun.
Hep ortadan mı atacaksın?
Ee, yani ortadan atacağım. İşini zorlaştırmak istemiyorum. Kenara menara atıp yani nefesini çok tüketmeni istemediğim için.
Abi ben... Tamam.
Ama sonraki zamanlarda bunun sağını solunu yaparız yani. Neden olmasın? Evet.
Biraz nefes egzersizi yapabilir miyim?
Tabii ki de kesinlikle. Arkadaş
Arkadaşlar bunu alırsam bu video yüz like gelecek, tamam mı?
yüz like
yüz like.
tertemiz gelir.
Bence gelmez ama deneyeceğim, hadi bakalım.
Emeğe saygı diyoruz. Taktı abi adam.
Ve like ve abone. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Bir, iki, üç. Tek nefese. Bura, bu sefer biraz daha zor iş sanki, anladın mı? Hani bakayım. Zor abi. Daldı. Gördü de mi daldı? Çıktı abi. Şu an durum ne bileyim, elinde abi taş. Yine buldu. Bravo. Demek ki tek nefeste aşağı yukarı yani on metre gidiyor. Yani arkadaşlar uzun mesafesi de var yani. Gördük gördük. Kamerada gördük bulduğunu.
Bulamadım vallahi ben şey buldum.
<laughs> Tamam. Şimdi işin daha zor kısmına gidiyorum. Artık bunu saklamaya gerek yok yani kanka. Gözünün önünde atacağım.
Tamam o zaman buna bakayım.
Ee, yani gözünün önünde atacağım. Bakabilirsin. Noktayı direkt görebilirsin.
Çünkü zor olduğu için değil mi?
Yani zor artık zor kısmına gidiyorum işin. Sen o...
Zaten şu an attığım taş şeyden gözükmedi, gözlükten. Görevin ilerleyince gördüm.
Yani evet bir tekrar daldın. Nefes egzersizi yapabilirsin bu arada.
Size sen atana kadar ben yapıyorum.
Yani e, hani bu sefer ileriye atacağım. Yani bu bunu alırsan Yani bir ne bileyim bir güzellik yaparız ya bugün. Ha, ne istiyorsun?
Hamburger.
Kanka onu okey tamam, hamburger cepte. Atıyorum abi. Bakıyor musun?
Tamam al.
Evet. Badiş, Badiş Hanım. Buraya mı gireceksin? Hadi bakalım gir ya.
Atla hadi.
Badiş Hanım'dan da Beren ileride oynuyorlar. Onların da keyif yerinde. Abiyle challenge peşindeyiz bugün. Bravo Bade. Evet. Şimdi taş atacağım, sakın abine söyleme, tamam mı? Taş atacağım havuza.
Abim bakmayacak mıydı?
Sakın söyleme abine. Atıyorum. Kanka izliyorsun değil mi?
Hı hı.
Evet tamam atıyorum.
E niye o zaman çocuğa dedin abine söyleme?
Kanka attım.
Oha!
Tertemiz.
Yapma.
Şu anda attım.
Baba ne yaptın ya?
Kanka buna artık yapacak bir şey yok. Bakacağız. Esas burada anlaşılacak yani. Ee, sen iyi bir su, su altı yüzücülüğü yapabiliyor musun? Nefes kontrolünü sağlayabiliyor musun? Yani nefesini güzel tutabiliyor musun? Ama ben yani inanmıyorum oraya kadar gidip o taşı alabileceğine de.
<laughs> Ya.
Yani <laughs> sen deneyelim artık iş.
Ciddi misin ya?
Tabii ki de çok zor görünüyor. Ama tabii ki de e, yanıltabilirsin de beni.
Şimdi yanıltacağım.
Bakacağız. Bakacağız. Buyur. Evet. Nefes al, ver, al, ver. Çok güzel. Al gülüm, ver gülüm. Evet. Hazır mıyız? Bir, iki, üç. O da abisinden beraber gitti.
Bak sen abisi değil.
Şimdi ta taş, taş attım. Taşın mesafesini iyicene zorlaştırıyorum. Her seferinde daha ileriye atıyorum. O da su altından gitmeye çalışıyor. Sonra finalde dalıyor. Vallahi buldu.
Buldu mu?
Buldu. Dedim mi yapamaz dedim. Yine buldu. Yine buldu abi. Adam alıyor abi. Bakayım, bravo abi gerçekten.
Bunu şişirebilecek bir kahramana ihtiyacım var.
Şu an onu halletmek için ben halledeceğim ama ilk önce son son artık son.
Kim şişirir onu?
Oha.
Bu sefer sona atıyorum kanka. Bu sefer bu sefer bunu almanın mümkünatı olmadığını düşünüyorum. Hani bilmiyorum. Eğer alırsan artık bence uzmanlaşmışsın.
Atla.
Tabii ki de tabii ki de sen de atlayabilirsin. Sen de atlayabilirsin. Küçüklük. Evet. Kanka atıyorum taşı. Atayım mı? Çok ileriye atayım mı?
At bakalım. En uzağa at.
Ha? En, en uzağa.
En uzağa.
En bak ta şeyin oraya, şu demirlerin oraya atacağım, tamam mı?
Oha.
Oraya kadar gitmez ki.
Ben atarım da o gidemez.
O gider de bence sen atamazsın.
Yok.
Ben giderim.
Bana mı? Ha, al seyret abi, atıyorum.
Hadi bakalım.
Al abi.
At bakalım.
Bu bu.
Vallahi gitti.
Tertemiz abi, gördün mü? Bak şu anda
Giderim oraya.
Hadi bari.
bak suya süzüldü, ben buradan bile görüyorum.
Dinlen. Nefesini al.
Ya bu çok zor. Bartu'nun bunu yapabilmesini çok şey yapmıyorum. Deminkini de ümidim yoktu. Ama beni şaşırttı yani.
Güzel. Peki.
Enteresan. Evet. Hazır mıyız evlat?
Anne bana avlu ver.
Bundan daha çok nefes al lazım.
Gel bakalım yüzmeyeceğim mi daha?
Yalnız suyun altından da gidersen sevinirim yani. Çok suyun üstünde hareket ediyorsun. Daldığın gibi.
Sudan gidiyorum, alt gelince üstüne oraya aşağıda görüp
Tamam, nefes, nefes almadığını biliyorum. Nefes almadığını biliyorum.
Anne Beren'e niye götürüyorsun?
Hazır mıyız?
hazırım.
Bekleyin.
O zaman başlasın. Evet arkadaşlar, daldı. Bakıyorum. Ha, yok bu sefer yemez yemez. İyi, kafasını hiç kaldırmıyor su.
No, yardım edin.
Harbiden aldı. Şu anda aşağı yukarı bu havuz ee, yani on on iki metre boyunda. on iki metresi var rahat. Yani dokuz metre on metreye kadar gitti abi. Ya bunun tabı şu demirler oluyor. Orası da rahat işte on iki on üç metreye yakın oluyor. Gördüm, gördüm. Gerçekten bravo. Yani oraya atarsam bu artık bu işi yapamayacağın anlamına geliyor. Ama ben ikidir senden e, bu performansı beklemiyordum. Enteresan yani oraya gidip gerçekten aldın. Sence son dibe var mısın?
Varım.
O zaman sen burada kalıyorsun ve ben bunu alıp dibe götürüyorum.
Tamam getir.
Ve seni oradan çekeceğim, kayda alacağım.
Tamam.
Eğer onu da başarırsan bu video bence...
O zaman ama buraya bırak, oradan başla. Öyle yapalım.
Yani sen mi oradan başlayacaksın?
Final olduğu için. Hı hı.
Tamam kanka, geç öyle. Geç oraya.
Tamam.
Koş. Taş burada kankacığım bak. Şu an taş bende. İyice nefes kontrolünü al. Arkadaşlar taşı da atıyorum. Ya gördüğünüz üzere gayet de dibe attım.
Tam dibe mi bıraktınız?
Tam dibe bıraktım kanka.
Nefes almam lazım. Bekleyin.
Yani al.
Oha.
Al.
Ya bu öyle değil.
Hazır işareti ver.
Kızlar, ananı, anı kızlar. Nerederim bu?
Hazır mıyız? Bir,
İki, üç.
iki,
Üç.
üç.
Baba ben atlayayım mı?
Evet beyler.
Atlayayım mı baba? On iki, on iki.
Bayağı bayağı bayağı.
Yok.
Hop. Artık ben ee, ama şimdi hak veriyorum ona. E, çünkü sabahtan beri peş peşe aralıksız aralıksız atladı.
Çok yoruldum da o yüzden yapamadım. Yoksa giderdim.
Alır.
Biraz dinlenmem lazım.
Yani seni tebrik ediyorum. Yine de e, belliydi böyle olacağı.
Gel.
E, alamayacaktın.
Alabilir miyim?
Ama şöyle bir şey var. Ya peş peşe atladın, çok nefes tükettin. Nefes tükettiğin için de e, enerjin yetmedi.
Yoksa alırdım.
Eğer taze, yani sıfırdan başlamış olsaydın, böyle uzaktan yakına bir challenge yapsaydık. Şey, özel, özür dilerim, yakından e, uzağa yaptık, uzaktan yakına yapsaydık belki o zaman daha şanslı olabilirdin. E, ama onu da deneriz belki. Bu videoya abone ve like gelirse, değil mi?
Öbür videoda deneriz yani. Neden olmasın?
Öbür videoda da tersini yaparız. O zaman ne yapıyoruz?
O zaman arkadaşlar bir video sonra görüşürüz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın ha. Abone olun.
<laughs> Evet, biz de kaldığımız yerden devam edelim.
Lütfen.
Hadi bakalım.
Hadi hadi gel aynı anda atlayalım, öyle kapatalım.
Hadi aynı anda atlayın, kapatalım. Hadi bakalım.
Hadi.
Bir, iki, üç. Hoşçakalın.